Evet sayın seyirciler, Los Maestros Lion Hearts mücadelesi sonrası Los Maestros karşımızda. Yine kazandınız. Yine 3 puanla ayrıldınız mücadeleden. Neler söylemek istersiniz Aycan Hocam?
Valla evet, dediğin gibi yine kazandık. Kazanmak artık sıktı. Yani <laughs> ne yapacağız bilmiyoruz. Yani zorlanamıyoruz yani. Zorlanmaya çalışıyoruz, zorlanamıyoruz. Tabii bazıları karşımızdaki <laughs> oyuncu bile değil diyebilir de. Biz uğraşıyoruz ya, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sağ olsun. Burak da geldi bugün. Ömer'i tamamladı. Ömer eksikti bugün bizim golcümüz. Burak da onu aratmadı. Teşekkür ederiz kendisine. Esat da yine ilginç, fantastik hareketlerinden bazılarını yapmaya çalıştı. Güzel bir maç oldu. Eğlendik yani. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. O zaman bugünün maçın yıldızı diyebileceğimiz Burak'a çevirelim kamerayı.
Evet, çevirelim.
Evet, neler söylemek istersin Burak? Takım sence nasıl? Uyum sağlayabildin mi?
Takım çok iyi. Ben de ekstra geldim. Zaten hepsi abilerim. 10 numara top oynuyorlar. Yani senelik topçular. Ya ben de yardımcı olmaya çalıştım elimden geldiği kadar.
Teşekkürler. Maçın golü sana ait. Neler söylemek istersin?
Mutluyum. Abilerim olmasa o golü de atamazdım. Yani takım oyunu. Futbol bir takım oyunu. Tek başıma yapmadım hiçbir şey. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Bir de burada Esat.
İyi, tamam.
Yap Esat, bize yap.
Bizim işimiz şov.
Neyi? Tak.
Biz burada seyirciyi, işte izleyenleri eğlendirmeye geldik.
<laughs>
Olabildiğince güzel hareketler, güzel pozisyonlar, goller çıkartmak için burada ter döküyoruz. Daha ileri oluyor inşallah. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. İyi akşamlar.